Evet, değerli Hedef Emlak takipçilerimiz, izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Bayramiç mahallesindeyiz. Bayramiç mahallemizde 20.600 metrekare olan bir tarlamızın tanıtımı için geldik. Tarlamız 3 parselden oluşuyor. Toplamda 20.600 metrekare. Doğayla iç içe resmi kadastro yolu bulunmaktadır. Köye 1 kilometre mesafededir. Şöyle tarlamızı bir dolaşalım. Sınırımız şuradan şöyle başlıyor. Bu ağaçlardan aşağı doğru gidiyor. Karşı taraflar gördüğünüz gibi yeşermeye başlamış ağaçlar. Artık yaz geldi. Yazın belirtisi diyelim. Tarlamızda biraz meyil var. %30 gibi. Toplamda burası 3 parsel. İçerisinde buğday var. Burada ne yapabiliriz? Burada meyve yetiştirebiliriz. Şu gördüğünüz beyaz çiçek açan meyve ağaçlarına kadar gidiyor böyle. Şöyle daha yakından bakalım. Diğer sınır da karşı tam köşede. Şu köşede. Telefon numaralarımız 541 104 57 57 0532 456 99 46. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.